Evet arkadaşlar bugün.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz bugün. Ne yapıyoruz?
Bugün hepinizin aklında olan o soruyu sizlere sunuyoruz efendim.
Yani sohbeti sessize alındığında nasıl açılır?
Açılır ya da açılmaz.
Aynen, nasıl açılmaz? Yani göstereceğiz bugün. Evet, göstereceğiz. Şimdi
Şimdi gösteriyoruz efendim.
evet.
Birazcık sessiz olalım.
Ben bu bir deney yorumlarda gördüğüm bir kişi demiş ki yaştan bir ilgisi olabilir demiş.
Bizde yaşla ilgisi var mı yok mu diye bir test ediyoruz.
Biz de evet 15 yaş ve altı yaparsanız olmaz mı? Yani bunları gözlemleyeceğiz. Evet.
Evet, şu anda bitirdik oyunu.
Evet, şu anda yap.
Şimdi yaş aralığı sunulacak bize. Biz de en küçük rakamı sizlere paylaşacağız.
Evet. Ne koyalım?
Müge.
Hayır, hileci. Evet, burayı 11 yapacaksınız. Burayı 11 yapacaksınız.
Eksik hepsini uğraşamam bile, her durum açılır.
Evet, 11. Onayla.
11 yaptık.
Evet, 11 yapacaksınız.
Dedim haklı mı? Değilim haklı. Peki değilim haklı.
Bir deneyelim dedim.
Şimdi bir maça daha giriyoruz ve sonra deniyoruz.
Evet.
Ey, ben seni bulmadan önce, seni bulmadan önce, seni bulmadan önce, seni bulmadan önce derim Allah'ından bul. Seni bulmadan önce. Evet, bu maçı böyle böyle geçiriyoruz şu anda.
Evet.
Yani buralar falan önemsiz.
Birazdan.
Buralara geçebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan Sadet'e gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi maçtan çıktık ve bakacağız.
Evet.
Evet, gördüğünüz üzere.
Sadece rahatsız etme var.
Evet.
Bakın görüyorsunuz, yaş aralığı olunca sohbet edilmiyor. O yüzden yaşınızı büyütün. 11 yaşında bile olsanız 11 yazmayın. Yaşınızı büyütün ki sohbet edebilirsiniz arkadaşlarınızla.
30 yapın. <laughs> 30 yapın bence.
Oo. Burada kanıtladık.
Evet, kanıtladık.
Evet, kanıtladık.
Gördüğünüz üzere.
Evet, diğerki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz.